Herkese merhaba arkadaşlar. SnowRunner'a hoş geldiniz. Şimdi e, bir önceki bölümde buraya drill getirmiştik bir tane yan haritadan. E, şimdiki görevimiz de bir tane semi-trailer, e, construction rig semi-trailer getirmek. Dyson Diesel'da e, geliyor bu görev ve gideceğimiz yerde fabrika burası. E, buraya gitmeden önce şöyle bir şeyimiz var, olayımız var. E, bizim aracımıza saddle high almamız gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam. Fleetstar'ımıza. Bu şeye, kamyonumuza. Dolayısıyla bir garaja gidelim. Şu anda üstümde saddle high mı var, saddle low mu var emin olamadığım için garaja gidiyoruz. Garajdan e, saddle'ımıza bakacağız. Yani e, beşinci tekerleğe bakacağız. Şu arkadaki şu tekerleğe bakacağız. E, hitch'e bakacağız ve ondan sonra da e, şey yapacağız İnşallah. E, sorunsuz bir şekilde hedefimize gideceğiz. Yani kesinlikle e, oyun büyük. Ve mod desteğinin de gelmiş olması güzel. Bu arada arzu ederseniz e, oyuna çıkacak olan modları e, size şey yapabilirim. Review tarzında böyle indirip bakıp e, bu olmuş, bu olmamış ya da şunun özellikleri şöyle, bunun özellikleri böyle tarzı e, mod incelemesi yapabilirim arzu ederseniz. Öyle bir şey de aklımda var. Fena olmayabilir aslına bakarsanız. Şimdi garaja girelim. Customize'a girelim. Frame add-ons'ta bize saddle high lazım. Aynen, saddle low varmış bende. İyi ki gelmişiz garaja. Ee, şimdi bakalım başka bir şey yapabiliyor muyuz? Şu an hala yedi leveliz. Bitirmedik ama. Rear wheel, engage wheel, all wheel. Tamam, başka bir seçeneğimiz yok. Leave garage diyelim. Motorumuzu çalıştıralım ve yardıramzi. Ee, şimdi bir dakika, hangi yolu kullanacağız biz? Şimdi bu garajın hemen üstündeki şu yolu ben kullanmayı hiç sevmiyorum. Bu yol iğrenç bir yol. Bu yolu sevmiyorum. Çünkü çok çamurlu, dik, gereksiz bir yol bence. Ee, ne yapılabilir? Burası bataklık. Buraya da girmek istemiyorum. Ben ana yola çıkıyorum abi. Ana yoldan basacağım ya. Şu geldiğimiz yerden şuradan inelim ana yola. Ana yoldan yardıralım şöyle bir güzelce. Ee, ve şey yapmış oluruz. Buraya geleceğiz. Buradan yolu takip edeceğiz. Buradan devam edeceğiz böyle. Ana yoldan. Ve burası. Burası. Bak, meteoroloji data görevleri falan var. Çok güzel ya. Pek çok görev var. Birazcık first person gidelim bakalım. Tek e, first person'la ilgili tek şikayetim adamın ellerinin e, şey gibi oynaması. Fıldır fıldır oynuyor olması. En küçük böyle manevrada adamın elleri on altı tur atıyor. Güzel değil, güzel görünmüyor bence.
Şerit falan tabi dinlemem yani. Şöyle bir muhabbet. Bunda yok. Evet, şu koca trailer'ı alacağız arkadaşlar. <laughs> Şaka gibi değil mi? Şuraya bak. Ay, tanrım. Hop hop, yanlış tuş. Oh. <laughs> Bu ne ya? Bu nasıl bir şey abi? Bütün fabrikayı mı taşıyoruz biz? Ne yapıyoruz? Bu ne? İşimiz var ha. Neyse. Hadi bakalım. Hareket etmesi bile şey yaptı ha şöyle bir. Bir dakika, hareket etmeden önce yolumuzu belirleyelim. Şimdi. E şimdi aslında teknik olarak bakacak olursan buradan sola dönüp dümdüz devam etmek böyle en kısa yol gibi görünüyor değil mi? Sıkıntı şurası abi. Ben buraya hiç güvenmiyorum. Böyle yol varmış gibi görünüyor <laughs> ama yol falan yok orada. Bir kere geçtim, yırtındım yani. Direkten direğe kendimi çeke çeke geçebildim. Ve üstünde ağırlık yoktu. Şu anda üstünde bayağı da bir ağırlık var. Dolayısıyla öyle bir riske girmek istemiyorum. Ee, bizim en mantıklı seçeneğimiz burası olacak. Buradan böyle dolanmak olacak. O zaman kendimize şöyle bir marking yapalım hemen hızlıca. Şöyle seçelim. Ee, bu yolu kullanacağız. Buradan devam edeceğiz. Böyle. Bir arkadaş. Şöyle çekelim. Şuradan indirebilir miyim aracı? Yani. Tek şey şurası. Şu viraj birazcık sert. O birazcık tedirgin ediyor beni. Ee, ya da hiç riske atmayaraktan buradan böyle devam edip köprüyü geçip buradan aşağı inebiliriz. Ve bu yolu takip ederiz şöyle. Böyle geçeriz. Bu arada zamanı da değiştirelim abi isterseniz. Saat altı olsun. Ee, gündüz gidelim. Karanlıkta gitmeyelim şimdi. Gerek yok. Oha. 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 Yol kadar alet.
Dalga mı geçiyorsunuz ya? Beyler biz bayağı yavaş gideceğiz bu sefer, haberiniz olsun. <laughs> Yol kadar. Aşağı inmediğimiz iyi oldu o zaman. Aşağı inseydik başımıza bela alırdık bence. Ağaca mağaca takılırdı, ondan sonra uğraş dur. Hiç gerek yok. İyi ki inmemişiz o patikadan aşağıya. Oğlum küçücük kaldı lan kamyon. <laughs> Huu. Hop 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 hop. Sürte sürte kamyonu. <clears throat> Hadi hayırlısı. <laughs> Euro Truck'ta ağır yük falan taşımıştık ama bu bayağı başka yani. Euro Truck'ın ağır yükü bunun yanında bence çok fazla bir şansı yok yani. Oh. Halen daha all wheel açmadık, diff lock açmadık. Güzel gidiyoruz şu an için. Kanaatimce. Dev dev şuna bak ya, lanet olsun. E, buradan sonrası bir tık çamur olabilir. Ben şöyle bir all wheel açayım direkt girmeden önce. Zorlanmayak şu. Evet abi, kilitlendik şu anda. Diff lock açalım. Birazcık yavaş gidelim bu kısmı. Ama en azından düzgün çıkalım. Pati atmadan yukarıya doğru tırmanalım sakin sakin. Büyüklüğüne bakar mısın ya?
Dev dev. Tamam, direklere çarp takılmıyordur inşallah direğe. İnşallah kablo fiziği yapmamışlar. Oyna. Bakayım, değmiyoruz şu an hala. Valla bir şey diyeyim mi? Ucu ucuna falan geçtik ha galiba o kablolarda. <laughs> Çok iyi ya. Okey, diff lock e, kapatalım. E, normal vitese bağlayalım. Ya da. Hayır, bununla saplansan çıkamazsın da. Dev gibi ya. Construction rig. Semi trailer. Manyak bir şey taşıyoruz yani. Kamerayı düşürdük ama bariyeri yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok yani, kusura bakmasınlar. Çok güzel. Ee, bu arada yüz yetmiş dokuz litre yakıtımız kalmış. Ee, büyük ihtimalle yeterli olacaktır. Sorun yaşayacağımızı sanmıyorum bu konuda. Ümit ediyorum en azından. Özellikle zaten all wheel'da açmadığımız için yalnız şu an dakikada yedi litre civarı yiyor. Dördüncü, beşinci viteste. on bire çıktı. <laughs> All wheel açtım ve on bir litrelere çıkıyor. on iki on üç litre. Of. İçiyor şu an. İçiyor, içiyor. Allah'tan depo büyük ya. <laughs> Sıkıntı olmuyor da. Aa, bu köprüden geçer inşallah bu. Hadi bakalım. Göreceğiz. Geçer gibi duruyor. Geçer geçer. Vallahi ucu ucuna ama geçiyor, evet.
Güzel. Şurada gelmişken benzinliğe uğrayıp benzin alayım mı ben ya aracı? Ya gerek yok. Yeter bize bence. Düşündüm şöyle de bir gerek kalmadı ya bence. Geldik sayılır zaten. Çok başarılı. Bu arada oyunu sürekli güncelleme geliyor Epic'te. Ee, güncellemeleri yapın arkadaşlar. Onlar bug'ları falan düzeltiyor çünkü. Önemli. Oyunda zaten yeni biliyorsunuz. Ee, bug vesaire çok fazla vardır. Dolayısıyla e, gerçi çok fazla vardır diyorum ama ben öyle çok fazla karşılaşmadım. Ee, bottom. Oturttuk değil mi aleti? Oturttuk. Bayağı güzel oturttuk hem de. <sighs> Şimdi şuradan arkadan bana bir ağaç ver. <laughs> Geriye basalım. Pekala. Detach. Bir bok yaptık. Onu toparlamamız lazım şimdi. Birazcık geri çekmeye çalışacağım. Doğrusu çekebilir miyim bilmiyorum ama bir nebze geri çekersem eğer, çekebilirsem eğer, böyle gerilip gerilip çekmeye çalışalım. Fena oturtmuş olabilirim oraya çünkü aleti şu anda.
Hadi bakalım. Çok tatlı oldu. <sighs> Ben buna tekrar bağlanabilecek miyim onu da bilmiyorum. Çok yukarıda kaldım. Bunu resetlememiz gerekebilir. Ne çamurmuş be. Bu tarafa doğru çekmeye çalışacağım burnunu. Kamera, kamera. Sakin, sakin ol. Sakin ol kamera. Sakin ol kamera. Bu kadar zor değil. Tamam. Teşekkürler. Böyle. Ee, too far away. <laughs> Evet, niyeyse. Um, kendimizi yukarı çekeriz biz de. <laughs> Bir şey değil mi? Biz bunu buradan kurtarırsak ya şanslıyız vallahi. Gerçi bir dakika, benim bağlanmak istediğim yer burası değil ama. Hadi bakalım, yaptık bir bok. Abi görüntüye ne oluyor böyle? Kamera kendine gel. Oho! <laughs> Okey. Okey. Orası da sabit durur herhalde. Çok güzel be. <laughs> Bayağı bir uğraştırdı ama oldu oldu, sıkıntı yok. Geçtik.
Güzel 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 güzel. Çıkıyoruz. Fazla yolumuz kalmadı. Buradan sonra bir köprünün bir ucunda bir sonunda birazcık çamurumuz var. Ondan sonra rahatız. Ümidim çok sorun yaşamadan geçmemiz o çamuru. Ümidim o yönde en azından. Birazcık geniş geniş alıyoruz şöyle. Buradan oturma yeri. Oturma yeri. Oturma yeri. Karşıya. Ha, bunun yetmiyor mu acaba mesafesi? Yetmiyormuş. Çok tatlı. Şöyle yapabiliriz. Bir dakika. Yapamıyoruz. Şunu bağlayacağız şuna. Nice. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Artık açalım diff lock'umuzu. Ve ağır abi usulü gidelim. Ağaçlara marşlara takılmıyoruzdur inşallah diyeceğim. Ağaçları ittire ittire gidiyormuşuz. Ne kadar güzel. Çok pis bir çamur gibi durmuyor mu burası ya? Başımıza bela alacağız gibime geliyor ama hadi bakalım. Evet. Sağdan sağdan geçmek istiyorum. Daha temiz duruyor burası. Orası çok yan döndü. <laughs> Haydi kızım. Köprüye adımımızı attıksa rahat atarsak. Attık. Güzel. Güzel güzel güzel. Tertemiz. Burada da solda kalabiliriz belki diyeceğim ama dümdüz gireceğim ya şu anda. Yok, dorseyi kaydırmak daha büyük sıkıntı yaratır yani çünkü. yüz litreye geldik yalnız ha. yüz kırk litre yedik buradan oraya gelirken. Evet, geldik sayılır. Son bir iki çamurlu bataklıklı yerimiz var. Onları da inşallah geçeceğiz sağ salim. Buyur. Biz buradan diklemesine neyle geçtik diyecektim. Geçmemişiz tabii ki de. Of. Accept. Atlamadık mı level biz şimdi? sekiz level olmuşuz. Çok güzel. on altı bin deneyimde e, şey pardon bin altı yüz deneyimde de e, dokuz level olacağız inşallah. Evet, sekiz level olduk. Bayağı da bir ağır yük taşıdık ve e, sonuçta drill e, sistemini burada böyle kurmuş olduk. Bence güzel oldu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.